Evet. Patronum. Anlamaz atlar değil mi? Anlamazlar anlamazlar. Anlamazlar ya. O zaman be
İşlemedim günahlar, sözlerimde rüyalar, kederimde bir aşk.
Hop. <laughs> Evet, şimdi yapacağım.
Görüyorum belki de yanlıştı doğrularım. Aşkını sevgini sorguladım.
Tedavi yapacağım. Öldürerek
Yollarım kapalıydı zorlamadım.
öldürerek onu şöyle yapacağım.
Öldürdüm çiçeğini, yaşatamadım.
Hayır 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 hayır. <laughs> Şimdi ölme vakti. Birazcık yalan. Oh. Lan bizi kim kurtardı? Har harbiden kanka bizi kim kurtardı? Lan bir dakika, hastaneden arıyorlar. Alo. Hasta mı yok? Lan olamaz. Her şey benim yüzümden, her şey. O kaçmış. <laughs> Ama demek ki o geri dönüyor. Doğru. Lan yoksa sen bizi kurtardın mı? Şşş, sessiz. Bir bölümde geleceğim ama bu değil. Lan çözüm. Senin yüzünden kaç gündür hastanedeyim. Hastanede öldürülmeye bile çalışıldım ama dövdüm onları. Lan ben sana ne yaptım ki? Hmm, ne yaptığını çok iyi biliyoruz. Oğlum ben Kerem'le birlikteydim lan. Oğlum bir haftadır ben hastanedeyim lan. Biz zaten bir haftadır birlikteyiz. Biz bir haftadır. Bir. Lan Kerem kim bana attı o şeyi? O bombayı he? Lan oğlum ben hiçbir zaman, hiçbir zaman sana bomba atmadım ki. Aynen aynen. Ha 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 ha. Ezikler. Sah. Gelin sizi sahte Kerem ile tanıştırayım. Ne ne ne. La, la, la sahte Kerem. Şimdi özür dile bence. Ö- özür dilerim de lan sa sahte Kerem. Ne yaptı bana bunları lan?
O zaman işimiz var. O zaman gel lan buraya. Bu lan öyle kolay değil. Oğlum ben diyorsam kolaydır. Aynen kolaydır sence.
Yok dinmez. Haterlar bilmez.
Oğlum adam ol lan.
Hepsi bilecek. Her kuşun eti yenmez.
Sen adam mısın ki? Aa!
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Neden? Puh!
Volüm inmiyor, sesim inliyor.
Oo.
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Bunlar bana işlemez.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor.
O kadar. Puh! O, lan bırak lan. Puh! Uzakta gelen bırak onu. Puh! Bir dakika, hanginiz gerçek? Ben ben. Hayır ben. O zaman Çınar nerede? Tabii ki de tatilde. Mal herif. Hastanede. Ama kaçtı hastaneden lan. Ya, ya boş verin hadi ya. Devam. Lan oğlum bu. Lan geç lan sen. Lan bırak lan arkadaşımı. Çekilin lan. Aa, dur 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 dur. Ha ha ha. Lan gülme lan. Lan oğlum. Hu. Seni sinir etmek nasıl güzel oluyor. Oğlum bak ben bunu öldürürüm. Salın beni. Lan oğlum mal mısın sen? Evet. Puh. Oo. Puh. O. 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 Öl. Öl. Lan puh. Lan sen çok kaşınıyorsun. Puh, puh. Çekilin beyler. Oğlum kim bize çekilelim? Neyse çekilelim. Beyler ne oluyor? Aa, bize kim çekil dedi ya? Ama neyse işimize yaradı. Hı, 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 öldü. Neyse ya ben de patronun yanına gideyim. Aslında gerçek Kerem yapmıştır. Çakma Kerem. Hiç öyle bir şey yapmamıştır. Çünkü gerçek Kerem şaka yapıyor. Kim ortaya yoksun bunu yapalım ya. Ve patronu ise Bilal'dir.
Patronum. Ya artık patron deme. Tamam tamam. Bilal. Tamam. Morteus öldürdü mü? Evet. Ama onun askerleri öldü. Kötülerin askerleri öldü. Ben Morteus'u tanıştır. Anıl ve diğer arkadaşlarımla. Evet. Tamam. Hadi gel gidelim. Tamam gidelim. Evet geldik beyler. Bu Bilal. Nasıl kanka? Aslında çakmak yarımsın anlayamam. Ben sana. Çünkü lan sen mi beni patlattın ha? Ama senin dayanacağını biliyorduk. Bu yüzden onun askerleri dayanamayacağını biliyorduk. Ve onların, bunların resmen beş askeri falan öldü. Ve bunların hepsini Bilal bakalım. Onun aklına geldi. Lan Bilal mi? Evet. Uzun zaman sonra geldi. Bilal. Selam Morteus. Bu kim? Miraç. Hmm, selam. Selam Miraç. Selam selam selam. Ee, Çınar nerede? Hmm, Çınar. Çınar. Hastaneden kaçmış. Ne? Ama, ama onu bulmamız lazım. O zaman aramaya gidiyoruz. Gidiyorum. <laughs> Gel lan buraya. Uzun zaman sonra seni buldum. Olamaz. Bir dinle. Lan Bilal. Can dostum. Can dostum. Seni kovalıyorlar. Lan. Onlar. Durun. Yolun sonuna geldin Çınarcık. Lan. Na, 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 nasıl? Ne diyorsun lan sen? Yolun sonuna geldik. Aslında pek aslında pek de yolun sonu değil. Ne diyorsun lan sen Bilal? Çünkü biz iki kişiyiz. Kim var lan yanında? Selam. <laughs> Üç kişi oluruz. Dört kişi yeneriz. Lan. Bir dakika. <laughs> Ee, siz beş kişisiniz ki sadece. Biz sizin içinizden geçeriz. Sen öyle san.
Görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım.
Ne?
Submarina, Submarina. Ve kulüpte hep şov yaptım, muetleri onlar hep patlattım. Full manita, full manita.
İncin top oynar oynar orada. Kızlar neredeler, hepsi burada. Label C beş bak gözler onda.
Oha dedim. Allahu Ekber.
Sağlam çek araba Honda. W W.
Gelin lan buraya. Asıl sen gel.
Gelin lan. Gelin lan buraya. Bırakın onu. Oo. Oo. Gelin buraya gelin. Gelin lan buraya. Lan git lan. Bu ne? Kerem'den.